İlayda. Merhaba anneciğim. Merhaba der misin arkadaşlara? İlayda'nın aklı şu anda buradaki şekerli sakızlarda. Biz bunları ne yapacağız anneciğim? Ham ham yedirecek misin? Oyuncaklarına yedirecekmiş, peluşlarına yedirecekmiş. Hayır, öyle yapmayacağız İlayda. Önce renklerini söyleyeceksin sen bana. Renklerini söyle anneciğim. Bu hangi renk? Evet, bu. Kırmızı, bu. Sarı, bu. Turuncu, bu. Beyaz, bu.
Mavi.
Mavi. Şimdi bana orada kaç tane şekerleme olduğunu söyler misin mavinin? Sayısını söyleyeceksin. Hadi. Elime koy. Say. 1. Hayır. Olmadı. Sadece mavileri vereceksin elime. Kaç tane mavi şeker var? 2. Hayır, sadece maviler.
Maviye.
Evet. 3.
Maviye.
4. 5. 6. 7. 8. 8 tane mavi şekerden var. Bunu buraya koyalım geri. Kaç tane beyazdan var? Bana gösterir misin? 1, 2, 3, 3, 4, 5, hızlı hızlı.
Maviye.
6, 7, 8, 9 tane de beyazdan var değil mi anneciğim? Onu tekrar buraya koyalım. Şimdi turuncudan kaç tane var? Sayalım mı?
E.
2, 3, 4,
Bir.
4, tek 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 tek.
Da. D.
4, 5, 6,
M.
6, 6, hatta 7. 3 tane almışsın eline. 8. 8 tane de turuncudan var. Sarıdan kaç tane? 1, 2, sen say. 3. Hayır, kırmızı karıştı.
D.
Evet. 4.
D.
4 sarı.
D.
Hadi hadi sen hadi.
D.
5 sarı.
S.
6,
D.
7 ve 8 tane de buradan çıktı.
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
Kırmızıdan kaç tane var? Bana verir misin? Kırmızı.
B,
Bir. Tek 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 tek.
No, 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 no.
Vermiyor musun artık?
No, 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 no.
1, 2. Ha, oraya karıştı. Evet, no no no. Oraya karıştı kırmızı. 2, 3.
Kızı.
Oraya karışmıştı değil mi anneciğim? İlayda düzeltti onu.
Kızı.
Sarının içine karıştı kırmızı.
Kızı.
3, 4, 5.
No, no.
No no no. Evet annem. 5, 6,
Hey. Ado.
7, 8. Bunu buraya koyalım. 8 tane de kırmızıdan var. İlayda bu burada bence olması gerekiyor.
No, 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 no.
Şu beyaz mavide olması gerekiyor bence.
No, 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 no.
İlayda bu renk buraya karışmış.
No, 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 no.
Yeşili sayacağız. Yeşili sayacağız. 1, 2, evet.
Si. Si.
3 yeşil. Devam. Hayır, ham değil, ham değil. 3 yeşil. 4 yeşil. Oldu mu? Hangi renk geldi?
Si.
Hayır, bu kırmızı.
Si.
4 tane yeşil. 5 tane yeşil. 6 tane yeşil ve 7 tane yeşil. 2, 4, 6, 7. Evet, doğru saymışız. Bunu da buraya, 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 buraya.
No, no.
Oldu mu anneciğim?
I.
Oldu mu?
I.
Düzeltebilir misin sen onu?
Babası.
Şekerlemeleri düzeltebilir misin? Karışmış şekerlemeleri.
Babası.
Bitti mi?
Babası.
Alkış. İlayda şaşkın.
Bo.
Evet anneciğim.
Bo.
Evet. Evet.
Bo.
Evet.
Bo.
Yeee, alkış yap kendine. Arkadaşlarına verecek misin şekerlerden?
Asi.
Verecek misin peluş oyuncaklarına?
Ma.
Bana mı vereceksin önce? Bana? Kırmızı renk.
Ma.
Teşekkür ederim. Sen?
Ma.
Yeşil renk yiyebilirsin. Teşekkür ettim.
Isi.
Evet.
Abi.
Abiye mavi.
Mavi.
Evet.
Bir. Bisi.
Evet, kırmızı anneye, mavi abiye, yeşil İlayda'ya. Mavi filine ne vereceksin? Hangi şekerlemeden vereceksin mavi filine?
Bababi.
İlayda paylaştırıyor.
Babam.
Evet, o da babanın olsun.
Anne.
Anneannenin olsun.
Başka? Düştü.
Anana.
Anneanneciğim.
Ana düştü.
Anneannenin şekerlemesi düştü mü? Al.
Anana düştü.
Evet, başka kime verelim?
Mama anne.
Babaanneye verelim.
Dede.
Dedene de verelim. Bitti mi? Teyze, hala, dayı. Herkese verelim, oldu mu?
Ayaya. Ayaya.
Halaya, evet.
Dede.
Dedeye.
Abi.
Abiye. Arkanda bir sürü peluş oyuncak var. Onlara vermeyecek misin? Hangisinden vereceksin? Şirin Baba'ya mesela. Şirin Baba sana İlayda
Namna.
nom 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 yapıyor.
Bu.
Burnu. Garfield.
Nam nam.
Kuzucuğuna verecek misin? Küçük kuzuyla yavrusuna.
Bu.
Hangisini önce yedireceksin?
Bu.
Küçük bebeğe. Aferin sana. Hoşça kal İlayda.
Anne.
Evet, ben de yiyeceğim.
Ma.
Sen de bak, ben de bakayım. Hepimiz bakalım. 1, 2, 3. Oley! Hoşça kal İlayda. Bay bay yapsana anneciğim. Bay bay. Merhaba anneciğim.
Baba.
Çiçeklerle renkleri öğreniyoruz değil mi anneciğim? Bu hangi renk? Bu hangi renk anne? Mor. Ama burada pembe gibi görünüyor, biliyor musun arkadaşlar? Bu normalde mor. Gel. Gel İlayda, kalksana anneciğim. Hadi şimdi şuradaki çiçeğin rengini söyle bana, gel. Şuradaki hangi renk? Beyaz. Başka? Şimdi bana şunun rengini söyle, gel. Gel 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 gel. Şu çamın rengini söyle. Yeşil. İlayda bütün renkleri biliyor. İlayda, biz hangi renk bulduk şimdi çiçek? Koşalım, onu gösterelim hadi. Şimdi biz bir tane daha renkli bir çiçek bulduk. İlayda o renkleri söyleyecek bize. Daha burada bir tane daha renkli çiçek buldu. Bu hangi renk anneciğim? Kırmızı arkadaşlar. Bu da kırmızı.
Seni de çekiyorum. Şimdi başka İlayda gel, sana sürpriz göstereceğim, gel. Gel gel gel, ne var bak gel. Bak gel. Gel gel. Burada kim varmış İlayda? Bunlar ne anneciğim? Aa, seni sürpriz karşıladı. Bu kim, bu kim? Saksı adam, saksı çocuk. Ya ortalarına otur hadi. Hadi otur git. Merhaba yap yanlarına git. Git merhaba yap anneciğim. İlayda nerede, hangi rengi buldun şimdi? Burada bir tane daha çiçek buldu. Bu hangi renk anneciğim? Sarı. Sarı diyor arkadaşlar. Bunların hepsini İlayda buluyor değil mi? Beni götürüyor burada diye biz de geliyoruz. Gel şimdi başka nerede var? İlayda şimdi rengarenk çiçekler buldu. Abisi. İlayda rengarenk çiçekler nerede kızım? Gel gel burada bak bak. Kırmızı, mor, sarı, pembe. Bütün renkler var değil mi? Merhaba dostum. Yoruldun mu? Hadi bay bay anneciğim. Bay bay.